Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk oyun videomu çekiyorum. Tabii ne çekiyorum?
D L
Minecraft çekiyorum. Şu an arazimiz oluşturuluyor.
D M D L
Arazi hadi oluşturuyor. Düşündüğümden daha az oluşturdu.
O N Q G R N M So Betty A M I N Kablasus Control C Has Y N D M S E D M C Bazen Diagonu G M I N Kablasus Control C Has Y N D M S E D M C Baz A Baz L Hot 1 14
Evet, şu an kötü bir yerde doğduk. Neyse, sorun yok. Her şeyin üstesinden geliriz biz. Değil mi arkadaşlar? Her şeyin üstesinden geleceğiz biz. Biz hiçbir şeyden korkmayız. Değil mi? Yalnız bu arada yorumlarda benim oynam yani mesela bir oyun yazın, belki onu oynayabilirim. Şimdi tam bilmiyorum.
Bo
Şu bir odunu da kırayım. Evet, kırdım.
24 X 7 E I O N Q G R N M 44 40 8 H K 2 H H K 61 O N Q G R N M 1 14 Hot about
Hemen şunu crafting'e koy. Evet, bütün eşyaları yaptık. Ama burada koyun var, hemen yatak yapmak için öldüreyim. Hoya. Hoya. 3 tane. Oo! Oo! Oh, tamam, yatak yapmak için gerekli yünü buldum. Hemen level da alayım. Arkadaşlar, yalnız Minecraft çok iyi bir oyun değil mi? Yorumlarda bence Minecraft gerçekten çok iyi bir yorum. Ay, yorum diyorum ya. Konuşmayı unuttum. Evet, şu an ağaç kırıyorum ki ev yapabileyim. Evi yalnız bir sonraki bölümde yapabilirim. Yani sürem yeterse bilmiyoruz. Ben şöyle çimleri kırayım. Belki tohum düşer. Hemen şu ağaçları da kıralım. Kıralım hemen şu ağaçları. Kırıl, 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 kırıl. Boyum yetiyor mu? Yetiyor. Vallahi da yetiyor. Nasıl yetiyor? Ama onu yetmiyor ve burası bizim.
Akasiyafidin
Evet. Neyse.
Pata, Pata Balta.
Orada bir tane koyun varmış değil mi? İnek de var. Pişiririz yeriz. Değil mi arkadaşlar? Evet, şurada şeker kamışı gördüm. Hemen ona gidiyorum. Suya bakın, suya. Oyundaki acaba her şey bu sefer yuvarlak olsaydı ne olurdu? Ben onu çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Oyundaki her şey yuvarlak. Bence çok enteresan olurdu. Bak benim parkur yeteneklerime bakın. Hemen şu çimleri kıralım. Bakalım kaç tane akasya kütüğümüz var.
13 Acacia, O N Q G R N M, 1 14.
Tamam, o kadar da olur. Bu doğru ağaç mı? Neyse, evimizde rengarenk olur bu sayede. Da baltamız kırılmak üzere. Kırılma balta lütfen. Kırılma, kırılma. Lütfen. Seni sevmiştim baltacık. Baltacık. Bari onu kır. Kırmadım. Şu an bir vuruşluk canı var. Bak bitti. Ay bitmedi. Bitti. Bitmedi. Başla. Hayır. Neden kırıldın? Sen benim biricik baltamdın. Şimdi elle çok yavaş kırıyorum. Hayır.
26, 4, 4 Acacia calls R 51 9, 50, 4, 4, 40, O N Q G R N M, 4, 4 me equals R, O N Q G R N M, 1 14.
Şunu da Allah, niye attım ben bunları? Odunlar değerli. Bize taş gerekiyor birazcık. Hemen şuraya kendime maden açayım. Maden nasıl açılır? Böyle 4 blok kazıyorsunuz. Sonra burayı kazıyorsunuz. Sonra bu 4 bloğu da böyle kazıyorsunuz. Sonra yine merdiven oluşturuyorsunuz buradan. Böyle böyle ilerliyorsunuz. 4 blok kır. 2 blok aşağıdan kır.
Pata Chasma.
Evet, taş çağına geçiyorum ben hemen. Fırın yapabileyim de şöyle etlerimi pişireyim. Hemen. Haydi, acaba kaç tane olmuş?
A, O N Q G R N M, 1 14.
8 tane olmuş. Güzel. Güzel, çok güzel.
E, S, O K, Kit, O N Q G R N M, 2, 16 me equals 5, 7 I coinity, O N Q G R N M, 1 14.
Hemen crafting'i koyayım. Ocağa koy. Yanına. Hemen şunu koy. Evet. Bunlar burada pişsin. Ben de burayı düzleştireyim.
Evet hadi. Pişiyor musunuz? Şimdi ben burada etrafı düzleştiriyorum. Yalnız bir sonraki bölümde ben bu madeni büyüteceğim. Bunu söyleyeyim hemen. Bu maden koca bir maden olacak. Sabırsızlanıyorum. Acaba burayı şekillendirsem mi? Yok ya. Boş ver. Kaç tane pişmiş?
4 pi me O N Q G R N M 1 14.
4 tane. Ye. Güzel. Her zaman yanında yemeğimin olmasına dikkat etmeliyim.
Pata K L
Bu olmuş. Gel. Gel. Round 1. Fight. Gel aşağı gel. Uf, bana vuramazsın. Al al. Öldü. Çürük et. Level'ları aldı. Level. Evet. Bir level oldu. Büyük bir başarı. Aa, sen de gel. Sen de gel. Teker teker gelin. Teker teker. Al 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 al. Gel. Vur bana. Hop Allah. Vuruyordu neredeyse. Hop öldü. Böyle ölürsün işte. Nerede benim fırınım? Heh, burada. Kaç tane pişmiş?
3 pi me T 4 40 11 me equals R 3 O N Q G R N M 1 3 99 plus sopa 20 99 plus O N Q G R N M 1 14 Acacia calls R
3 tane daha pişmiş. Bunları da alabiliriz. Güzel. Şimdi ne craftlayabiliriz? Bir şey craftlayamayız. O zaman ben böyle bir evin temelini atsam mı? Hemen şuradaki... Yani ben niye kürekle kırmıyorum ya?
Pata K
Allah Allah. Deli miyim ben? Niye kürekle kırmıyorum? Haydi. Evet. Neredeyse alan düz, düz oldu. Evet. Mükemmel. Çiçekler çok sinir bozucusunuz. Evet. Evin hafif bir temelini atabiliriz bence.
Acacia calls R
Değil mi? Evet, şu çiçekleri alalım da. Neymiş bunların ismi?
2 Kara Hindiba 50 Pata O N Q G R N M 1 14
Kara hindiba. Bu nasıl bir çiçek ya? 1, 2, 3. Allah!
Pata Chasma
Ya gerçekten mi? Gerçekten mi?
Acacia calls R.
Olmaz böyle bir şey ama. Değil mi? Olmaz ama. 1, 2, 3. Oldu mu? Olmamış. Şuraya bir tane koyalım. Şimdi simetrik oldu.
Evet. Şuraya bir tane daha bloklar çektik. Hemen şunu böyle biraz ilerletelim de evimiz büyük olsun. Evimiz çok da büyük olmayacak. Mesela bak şu an madeni kapanıyor. Kapanmasın. Yani tek kişi kalacak burada. İki kişi kalmayacak. Evet.
Second, Oi on QGRNM, 114th, Acacia Calls R.
Şu an bolca odun tahtamız var. Evet hadi. Temelini attık. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka aşağıya like'ınızı alırım. Abonenizi de alırım, bildirimlerinizi de alırım. Ya sadece basıyorsunuz, bitti. Bir şey gitmiyor hayatınızdan. Ölmüyorsunuz, merak etmeyin yani. Paralı da değil. Yani abonemiz ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Görüşürüz.